Sevgili arkadaşlar, hepiniz GEBLO ile AYŞO kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok efsane bir WoW haritasıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz geçenlerde tetikçi olma diye bir mod oynamıştık. Bunda da tetikçinin ikinci versiyonunu oynayacağız gülüm.
Ben tetikçi oyununda çok iyiydim ama sen çok kötüydün. Ve profil fotoğrafında da gördüğümüz gibi bu aynı babama benziyor, bıyıkları ve sakalları.
<laughs> Arkadaşlar diyor ki lütfen ilkini oynamadan bunu oynamayın.
<chuckles>
İlk görevlerden daha zor görevler olacak. Polat Alemdar'ın mekanını basabilirmişiz. Hayda, vallahi var ya.
Hayda.
Bu çocuk yaptıysa efsane yapmıştır. Hatta biz bu çocukla irtibat halindeyiz arkadaşlar. Yakında GEBLO ile AYŞO kaçırma haritası gelecek.
Sen ciddi misin? Babam da olacak mı yani?
Olacak gülüm. Çocuk bana bir tane fotoğraf paylaştı arkadaşlar. Spoiler'ı şimdiden veriyorum. Bir Geblo'sunuz, amacınız sevgiliniz Ayşe'yi zalim Hikmet amcadan istemek. Tabii ki başta vermeyebilir. Hak etmeniz için sizi belirli testlere sokacak. Başarılı olabilir misin? Biz oynadıktan sonra arkadaşlar sizler de bu haritayı oynayabileceksiniz.
Ben çok heyecanlandım. İnşallah çabucak yapar ve biz ve kankiler oynar aşkım.
O zaman lafı daha fazla uzatmadan tetikçi olma modunun ikinci versiyonuna geçiyor muyuz?
Geçiyoruz. Ben maskemi de taktım tanınmamak için.
Hadi bakalım geçelim. Ama like atmayı unutmayın kankiler. Açıklama kısmına yazmış olduğu şeyin aynısını yazmış. Yine evimizdeyiz gülüm. Telefonumuz çalacak büyük ihtimal, görevleri alacağız. Haritaya daha önce hiçbir şekilde girmedik. Çocuk sadece dedi ki abi bu bir öncekinden daha zor oldu. Oynayın, çekin videosunu, biz de çekiyoruz. Hadi bakalım. Öncelikle görevleri başarıyla tamamladın. Aynen.
Fakat bu görevleri o kadar kolay sanma Mumya GEBLO.
Merdivenin altında 2 adet silah bıraktım, al onları. Hadi bakalım Memati Ayşe, gel bakalım.
Ben Polat olacağım, sen Memati ol.
Gülüm görevimiz zaten Polat'ı vurmak. Aferin, şimdi evin önündeki yolu dümdüz takip et. Sarı bir durak göreceksin.
Memati hainlik mi yapıyor aşkım?
Orada duran mavi kıyafetli adamı vur. Gülüm şu anda bir de suikast düzenlemeye gidiyoruz. Aha, gel bakalım.
Gel gel, bekle beni.
Maviliği vurmamız lazım. Ha. Yanlış adamı vurursak oyun biter.
Ne olur kırmızıyı vurursam ne olur?
Kırmızıyı vurma sakın gülüm. Aa, kaskı koptu. Lan vurma vurma reis. Vallahi kırmızıyı vurma.
<chuckles> Vuracağım.
Eller yukarı. Hacı polisler gelmeden kaçmamız lazım. Aha ne diyor? Vallahi gülüm Car for Sale geliyor.
Sen ne diyorsun? Şakir'de koyarız başına aşkım. Artık burada iş yapar.
<laughs> Arkadaşlar bizim farklı oyunlar oynadığımız kanalda Car for Sale'in videoları var. Haberiniz olsun. Burası neresi şimdi? Silahçı mı? UMP. 30 liraya alıyorum.
Ben de adım.
Aferin, şimdi eve dön, sana yeni görevler vereceğiz. Bin bakalım.
Gel aşkım.
Arkadaşlar bu çocuktan efsane bu haritaları gelecek. Takipte kalın. İlk biz çekeceğiz videolarını. Öyle bir anlaşma yaptık kardeşimizle.
Çok güzel haritaları var ve Ayşe GEBLO haritası var ya aşkım, onu yaparsa müthiş olur, müthiş.
Yapacak ya gülüm. 150 numaralı eve gideceğiz. Orada yaşayan genci ister öldür ister bacağını sık. Tarık babanın selamı var dersin.
Ulan Geblo baba diyeceksin. Nerede 150 nolu bina?
Aşkım öldürmeyeceksin yalnız. Bacağını sıkacaksın. Bak bu çok önemli.
O benim inisiyatifime kalsın artık. Selamun aleyküm.
Öldürürse oyun biter.
Genco neredesin lan sen ha? Bana bak. Hırbu. Şşş. Bak ama yumruk atma dostum benim. Bir dur.
Sen kime yumruk atıyorsun lan?
Sana Geblo babanın selamını getirdim. Bir daha bizim haraç kestiğimiz bölgelerde haraç kesersen eğer ki... Bak!
Lan!
Topuğuna sıkarım. Adam ol. Geri git. Geri bas. Bir dahakine var ya kelleni gövdenden ayırırım ha. Gel gülüm.
Bak bak bana bak. Memati Ayşe'ye vurabiliyor mu? Bak sana yumruk atıyor. Bak bak ben buna yumruk.
<laughs>
Eyvah. Bir yumrukluk canı varmış aşkım bununla.
Hadi gel gidelim yeni görevimizi alalım. Daha zorlu görev var dediler. Geldik ama öyle zor bir görevle karşılaşmadık şu ana kadar. Ya iki tane çapulcu vurduk sadece. Şimdiki görevin 180 nolu ev, o bizim hasmımız.
Aşkım.
Gülüm.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Sen o kadar Kurtlar Vadisi izlemiş insan olaraktan hasmımız falan diyor ya. Güzel bir cümleler patlatman gerekiyordu ama sen bilirsin.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz Ayşo. Gel.
Hadi bakalım.
180 nolu ev burası mı? Gülüm ben önce...
Burası. Önden ben gideceğim. Bekle bekle.
Hayır sen girme canım benim. Ne işin var böyle tehlikeli yerlerde ya?
Gel lan. Neredesin lan?
Nerede bu grup? Oha! Silahı var. Bekle bekle gülüm. M249 bir de.
Bekliyorum.
Kardeşim o silahı bırakman için 3 saniyem var. 3
3. Bitti.
2. Bak topuğunu sal.
Bunu var ya yumrukla öldürecektim.
<laughs> Aferin, bu para senin, kendine güzel bir silah almadan yeni görev seçme diyor.
Yumrukla. <laughs>
Haydi gidelim güzel bir silah alalım kendimize.
Ben bedava buradan aldım.
Adamın M249'unu mu aldın? <laughs>
Vallahi bedava silah aldım. Param yok ki benim.
Allah bereket versin. Bende de 80 lira para var arkadaşlar. Yelek kask da alamıyoruz ya. Sıkıntı o.
Ben adamın yelek kaskını da aldım. Yaralı ama olsun.
Yaralıdır bu yüreğim yaralı. M416 mı? AVM mi? Alamıyoruz bunları. Arkadaşlar M416 hanemize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Biz niye Polat öldürüyoruz ki aşkım?
Bize yamuk yapmış.
Geblo babaya yamuk yapan yaşamaz.
Yani Polat Alemdar bile olsa yaşamaz arkadaşlar.
<laughs>
Gel gülüm yeni görev.
Ben birazcık ormanda dolaşacağım aşkım. Bakalım bir zurta purta var mı onu da öldüreyim.
Bir galeriyi basacaksın, çok dikkatli ol. Ulan otopark mafyasına mı bulaştı bizim adamlar? İçinde çok değerli arabalar var, anahtarlarını istiyorum. Tamam Geblo baba, rahat ol. Hemen alıp geliyoruz. Bin bakalım. Ayşo takip et.
Aşkım sana bir söz söyleyeyim mi?
Söyle.
Terazinin iki tarafında kimin durduğunun önemi yok.
Allah!
Önemli olan kefeni tutan demir.
Gir içeri dalsana motorla. <laughs> Niye dalmıyorsun?
Hadi lan. Alıyorum lan.
Benim bildiğim ben şu motorla dalar.
Gelin lan.
<laughs>
Gelin lan.
Bence arabaları sıkma.
Vallahi daldım.
Bunu da indirdim.
Ölüyorum. Aşkım ölüyorum ölüyorum.
<laughs>
Aşkım ben öldüm. Öldüm. Ulan o sözden sonra ölmemem lazımdı.
Şimdi ben seni kaldırmayacağım ki, bu arabaların anahtarlarını alacağım, ben kendim götüreceğim. Tek başıma bu operasyonu yaptım diyeceğim Geblo babaya.
Bak ayıp ediyorsun. Benim namumun büyüklüğü senin büyüklüğünden kaynaklı aşkım.
<laughs> Anahtarları şöyle ben toplayayım direkt ben.
Lütfen.
Aferin, onlara bana getirin mekanıma, hemen yanındaki mekan. Tamamdır Geblo baba, geliyorum. Şunu da getirin mi ya?
Aşkım beni kurtar, ölüyorum ya.
Ne bu arabaları alıp götürsek daha mantıklı değil miydi? Oğlum şu arabaların güzelliğine bak. Nasıl modeller lan bunlar?
Aşkım beni kaldıracak mı artık? Kız kaçırmada değiliz ha, tetikçideyiz.
<laughs> Tamam tamam kaldırıyorum. Bu operasyon tek başıma olmaz arkadaşlar. Ayşe Reis'e ihtiyacım var.
Benim dostum olmaz Geblo Reis. Hasmım olur ha. <laughs> Böyle sözler edip dalıyorum, ondan sonra da ölüyorum ya. Şu anahtarları aldın mı aşkım?
Aldım gülüm. Şimdi Geblo babanın mekanına geldik. Burada iş... Aha! Baba geldi baba.
Ne oluyor? Çığlık sesleri, ben dondum.
Oha, içeride işkence odaları var reis.
Dur bekle, beraber bakalım. Ben şu an çok yavaş yürüyorum.
Adamı asmışlar. Kırmızı kalpli donlu adamı asmışlar. Kim ulan bu Geblo baba? Niye astın adamı? Hafifçe öksür. <coughs> Yaklaştım. Baba al arabaların anahtarı. Aferin, bu senin hakkın. Hazır buradayken yeni bir görev vereceğim. Polat Alemdar'ın mekanını basacaksın sen. Ne diyorsun reis?
Ben şurada bir çay içebilir miyim tetikçi baba? Yok mu bir çayın?
Baba senin de kafana sıkarım bak. Benim canımı sıkma. Çok hızlı kendine en iyi silahı al ve ormanın ortasındaki mekanı bas.
Baba bıyıklarını yolayım mı babacığım?
<laughs> Bu ne ya?
<laughs>
İskele babası mı? Nasıl bir baba bu?
Vallahi bu iskele babası, yumruk atıyorum. Kaşları da bitişik. Dur şu ortaya alayım.
Bundan sonra taht benim kucağım olduktan sonra hepiniz babasınız ha.
<laughs> Ay be. Keltoş'un kafasındayım.
<laughs> Ya gel gülüm gel, Allah aşkına ne yapıyorsun?
<laughs>
Gidelim bassak.
Tetikçi baba. Büyüklüğümü gördün ha. Kafanın üstüne ezdim.
Allah dedi. Ayşe ne oluyor?
Ne oluyor?
Baskın yedik, baskın baskın, yemin olsun baskın.
Aşkım buraya gizlice dalmamız lazımdı. Sen ne yapıyorsun?
Ben dalmadım ki, bir anda orada adamlar çıktı ya. Bin bakalım.
Beni de al.
Ya Allah bismillah, neredeymiş lan Polat Alemdar? He?
Ulan çok...
Hırbolar.
Lan karla vurdu bana bir tane. Sen ne diyorsun?
Ulan nereye geldik biz?
Aşkım oralar adam dolu içi. Kar vurdu bana bir tane.
İndirdim o eşşoğlu beş kulağa.
Çok adam var çok.
Ve ormanın ortasındaki... Anasını satayım. Çok iyisin gülüm.
Tamam aldım onu.
Çakır kaç kaç kaç. Can Polat kaç. E nereye kaçacağız?
Başka var mı adam?
Polat'ın mekanına gelmedik ki biz.
Aşkım buradalar. Buradalar. Burada burada burada. Polat'ın mekanı burası işte. Sen deli misin?
Biat edeceksiniz. Geblo Çakırbeyli bundan sonra PUBG Mobile'in seferidir ha.
İndirdim. Memati Usta acı çığlıkları.
Sis.
Şu an Memati'yi vurduk herhalde arkadaşlar.
Sis sis. Memati'yi vurdun. Dur sis atayım da. Gizli bir şey oldu belli olsun aşkım. Öyle pat diye dalma. Son adam şurada ha Polat.
Nerede ya? Ben göremiyorum.
Burada Polat.
Polat Alemdar. Neredesin bakalım? Hırbo. Aha vallahi gördüm.
Yumrukla dal. Yumrukla dal.
Öldürdüm gülüm ya. Ulan DP'li Polat Alemdar mı olur?
<laughs> Hala bence Polat'ı vurmadık biz ha.
Ama biz... Aynen vurmadı. Gelsene bir gülüm motor atla.
Dur bekle. Beni al.
Hırbo Alemdar neredesin? Nerede ya bu Kamil'in mekanı?
Bence mekanı orasıydı. Kendisi nerede?
Kendisi hangi deliğe saklandı bilmiyorum ki.
Aa şurada yeşil bir ışık. Ha, bu ölen kişiymiş.
Ulan ağacın tepesine falan mı çıktı bu Hırbo Alemdar? Bir babanın mekanına girelim.
Ya da aynen babanın yanına bir gidelim ya.
Baba buraya mı kaçtı ya bu Hırbo Alemdar? Yo. He? Nerede?
Babayı da vuruyor. <laughs> Ben şu ortadaki alana bir daha gideceğim.
Aa orada biri var reis saklanıyor.
Gördüm.
Dınınt. Bekle bekle bekle, hemen ateş etme.
Ulan Polat, saklanmak sana yakıştı mı?
Polat'a mermi işlemiyor arkadaşlar. Biz de bombayla direkt ben indiriyoruz onu. Biraz daha yaklaşalım da.
Bence yumrukla dal. GEBLO Baba vs Polat. Git yumrukla dal.
Harbi mi? Beni gaza getirdin bak.
Gel şuradan.
Dalarım.
Dal.
Vallahi daldım. Polat! Bundan sonra İstanbul'un seferi benim. Polat'ın gözünden tek bir yaş gelmeden sadece Elif diyerek can verdi.
Ulan. Moralim bozuldu. Moralim bozuldu.
Benim de işim var. Gel gülüm. Aa bu kim?
Eve gidecekmişiz. Bize bir sürprizi varmış.
Polat'ın annesi o teyze var diye o mu acaba ya?
Hayır ben girmem buraya valla.
Ben sana bu mesleği bırakacaksın demedim mi? Bu benim anam herhalde. Anacığım valla seni uyarmıştım, hak ettin diyor. Neyi hak ettim ana? Aa silah çekti şu.
Kim?
Beni vurdu, oyun bitti. Elif geldi bizi vurdu reis.
Oha. Vay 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 güzel.
Senaryonun krallığına bakın ya arkadaşlar, harbiden efsane bir mod olmuş. Biraz daha uzun olabilirdi. Ama ben çocuğa sordum haritaları neden böyle uzun yapmıyorsun diye. Performans sınırı diye bir sınırı varmış. Çocuk elinden geleni yapıyormuş yani. Umarım videoyu da parkuru da beğenmişsinizdir. Biz oynarken eğlendik.
Ben bir sözle bitirmek istiyorum. Polat'ın bir sözü var aşkım. Benim yaşayan bir düşmanım yok demiş kendisi. Artık var sen.
Polat artık Zincirlikuyu mezarlığına gömüldü arkadaşlar. Biz de kardeşimizin yapmış olduğu haritaya girip puanlıyoruz. Hemencecik şöyle 5 yıldız. Özenle tasarlanmış yaratıcı.
Aşkım, dostun dostum, düşmanın da düşmanım şu saatten sonra.
Eyvallah Eyşocuğum, eyvallah. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. En farklı içeriklerle karşınızda olmak dileğiyle.
Kendinize çok iyi bakın.
Haydi görüşürüz.